Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Bugün ilk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Kendisiyle gençliğin bugünü ve yarınını konuşacağız bu hafta. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın efendim. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Günaydın. İyi yayınlar Güray Bey.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gençliği ele almak istedik çünkü gençlerimiz çok önemli.
Evet.
Çocukları daha önce ele aldığımız haftalar olmuştu. Şimdi sıra gençlerde. Çünkü gençler milletlerin geleceği ve en önemli güç kaynağıdır. Ee, gençlerini iyi yetiştirmiş olan toplumlar güçlü ve sağlıklı bir yapıya da kavuşmuş olur. E, gençlik dönemi tabii insanın hayatının da en önemli, en kritik dönemidir aslında. Gençlik döneminin önemiyle başlayalım mı sohbetimize?
Tabii. Ee, bu arada dün on dokuz Mayıs'tı biliyorsunuz. Bu on dokuz Mayıs'ın yani e, Anadolu'daki Kurtuluş Harekatı'nın gençliğe bağışlanması da çok anlamlıdır.
Evet.
Yani Cumhuriyet'teki kuruluşta e, gençlerin yeniden inşa üzerine kuruldu.
Evet.
Yani biz bu gençleri inşa etmek, yeniden inşa etmek, kendi kültürel kimliğimize uygun inşa etmek konusunda e, bunu e, eksiklerimizi görüp yeniden bir e, yeniden bir e, reforma değil ama Rönesans'a ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Birçok şeyi yenilemek ve değiştirmek gerekiyor. Gençliğin geleceği e, diyorsunuz. Gençliğin şu andaki durumu ne? Geç, e, geçmiş doksanlı yıllardaki gençlik nasıldı? Şimdiki gençlik nasıl ve gelecek ne olacak gibi bu çok e, ciddi şekilde bütün e, sosyal bilimler, psikolojik bilimciler, ruh bilimcilerin hepsinin böyle çok e, araştırdığı bir konu. E, bizi çok e, hatta bu çalışmalarda e, bütün e, e, daha önce her toplumun kendi bir kültürel şeyi vardı. Yani kültürel özellikleri farklıydı.
Hı hı.
Ama şu anda e, yani yapılan son çalışmalarda e, bütün dünyanın benzer kültürel bir evren içinde girdiğini gösteriyor gençliğinin. Sabah benzer müzikle kalkıyorlar, benzer kıyafetler giyiyorlar, sırt çantalarını sırtlarına alıyorlar ve işe gidiyorlar ve yaşam felsefeleri de ciddi dönüşmeye başladı. Bu daha önce mesela Kuzey Avrupa'da farklıydı, bizim e, Doğu toplumlarında farklıydı, Amerika'da farklıydı ama şu an hepsi benzer bir e, e, evrenselliğe sahip olmaya başladı. Bu da e, ilginç yani e, dünya çoklu kimliklere doğru ciddi bir e, şey var, dönüşüm yaşıyor. E, bunu e, <clears throat> tüm dünyadaki e, sanki e, gençlerin sanki paralel evrende gibi yaşamaları çok ilginç. Bunu vurgulamak gerekiyor. Onun dışında şimdi bu e, e, modernizmdeki başarı var. Hani modernizmdeki Endüstri bir sıfır, iki sıfır, üç sıfırı doğuran e, Max Weber'e göre biliyorsunuz Protestan ahlaktı. Kapitalizmi e, yapan Protestan ahlaktı. Yani Protestan ahlak kapitalizmi doğurmuştu. E, Protestan ahlak ya da psikolojide biz daha çok Püriten ahlak diyoruz. Püriten ahlakta ne, e, ne gibi özellikler vardı? E, bu e, Püriten ahlakta e, öz, özellikle e, çok çalışmak, çok üretmek, az tüketmek ve başarmak diye geçiyor. Ve burada dini gerekçelerle çok çalışmak var. Hatta mesleğini e, iyi yapmayı öyle e, mesleğini iyi yapmayı Tanrı buyruğu gibi görmek meslek kavramını.
Hı hı.
E, şu anda Almanya'da bunu rastlarsınız. Meslek kavramını Tanrı buyruğu gibi görmek. Hatta Almanya'da bir arkadaşımızın hatırası var bir hocamızın. Almanya'da bir şey suluyor. Bir yağmur yağarken bir bahçıvan yağan yağmur altında çiçekler sulamaya devam ediyor. O da gidip soruyor. Niye ya yağmur yağıyor, niye suluyorsun diyor. Onun verdiği cevap ich muss. Yani Almanca ben mecburum diyor. Yani ya ben bu Tanrı buyruğu gibi görüyor. Yani bir esneklik yok.
Hı hı.
Böyle bir püriten ahlak vardı. Önceleri dini gerekçelerle yapıyorlardı. Daha sonra bunu etik gerekçelerle yapıyorlardı. Ama bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada kapitalist ahlak olarak hızla değişmeye başladı. Yani püriten ahlakın çok çalışmak, böyle yüksek idealler için iyi insan olmak, mesleğe Tanrı buyruğu gibi yapmak, böyle dürüst olmak gibi ilkelerin yerine çok tüketip az tüketip çok kazanmak yerine şimdi böyle hayat alanları bir nevi Amerikanlaştı. Yani Amerikanlaşınca tüketici küresel grupla küresel ahlak haline geldi. Burada yani, yani püriten ahlakın yerini hedonistik ahlak aldı. Yani e, yaşam felsefesi ve Protestan ahlaktaki dini gerekçelerle çok çalışmak, dürüst olmak, e, üretmekken şimdi e, e, bunu e, değiştirerek e, haz peşinde koşmayı e, esas olarak, e, hedef olarak aldı. Yani burada da e, yani hatta anything goes diyorlar yani. Her şey mübahtır. Hem o olsun hem bu olsun. Tükettiğin kadar varsın ilkesi. Yani şu anda tükettiğin kadar varsın ilkesi küresel <clears throat> etik olmak yoluna girdi. Küresel etik. Bu bizim gençlerimiz de bundan şey, şey değil tabii ki. E, bigane değiller. Yani yaşama zevkini bırakıp toplum için, varoluş için bir şeyler yapmak gibi düşünceler yerine kendin için bir şey yapmak tarzında, anı yaşamak, bugünü yaşamak tarzında. Yani bir çalışmayı bir erdem olarak görmek değersizleşmeye başladı. Yani sıkı çalışma disiplininin yerine, çok üretip böyle az tüketmenin yerine, yani elindeki biriken kaynağı rasyonel kullanılan yerini nasıl harcarım, nasıl değerlendiririm odaklı bir yaşam felsefesi çıktı.
Hı hı.
Bu gençlerde küresel olarak yaygın. Mesela evlenmek istemiyorlar gençler. Aileye ayak bağı gibi görüyorlar. Yani bir borca girip de on sene, yirmi sene e, mortgage, ipotek altına girip de e, ödemek istemiyorlar. Kazanıp eğlenmek istiyorlar. Ben, ben hiç unutmam. Bizim kurumda çalışırken bir genç böyle iyi çalışkan birisiydi. Erkenden e, baktım, sebepsiz ayrılıyor. Neden ayrılıyor? Hani kalite yönetimi gereği sordu arkadaşlar. Biz dedi ki ya ben burada iyi kazanıyorum ama kazandım yiyemiyorum ki diyor çocuk. Öyle dedi açıkça. Ve bu, e, böyle düşünen insanlar daha önce marjinaldi, yüzde on yirmi iken şimdi bunlar yüzde ellinin üzerine çıktı bu tarz düşünen kişiler. Hatta İnönü Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma var. Çok değerli bir çalışma Bayhan ve arkadaşlarının. Hayatta en önemli şey paradır diyenlerin oranı bin dokuz yüz doksanlarda gençlerde yüzde otuzlardayken şimdi yüzde elli, altmış, yetmiş civarına çıktı. Hayatta önemli şey para diyenler. Yani bu yani küresel olarak, sadece Türkiye'de değil. Yani böyle bir şey var. Yaşam felsefesi değişikliği var. Yani burada yani şeyden, hatta buna biz e, psikolojide, popüler psikolojide Kaliforniya sendromu diyoruz. Kaliforniya sendromunda Kaliforniya'da çok yaygın olduğu için orada biliyorsun eğlence endüstrisinin en yaygın olduğu yer, bütün dünyayı Hollywood'un olduğu yer. Hedonizmi yüceltiyorlar orada. Mesela orada bir e, kırk yaşına gelmiş e, bir sanatçıyla, sinema sanatçısıyla e, röportajı ben okumuştum. Diyor ki kırk yaşında kadının kabusu nedir diye soruyor. E, yani bir kadının kabusu nedir diye soruyor. kırk yaşına gelmektir. Niye diye soruyor. Hiç eskisi gibi alkışlanmıyoruz diyor. Yine ben öyle bir iş adamı biliyorum. E, iş adamı e, böyle <clears throat> ve Türkiye'de yaşadığım örnek, Marmaris'e gidip balık avlıyor ya, arkadaşlar demiş ona ya çok bak burada mutlusun, sen ihtiyacın yok, burada yaşasana, niye gidip çalışıyorsun? Diyor ki ama o e, balıklar beni alkışlamıyor ki diyor. Yani böyle hedonistik felsefede alkışla beslenmek vardır. Alkışla e, hatta bunu şuna benzetiyorlar. Gündüz e, yeni kuşakta da bir geçiş döneminde gündüz Püriten ahlakta gece playboy gibi yaşayan bir gençlik ortaya çıktı.
Hı hı.
Ve bu ilgincidir, ilginçtir. Mesela Diyarbakır, e, Malatya'da yapılan o çalışmada da çok dindarım diyen gençlerde bile e, kolay yoldan köşe dönmek iyidir diyen, e, insan önce toplum değil kendini düşünmelidir diyen, hayatta en önemli şey paradır diyen insanların oranı ortalamanın çok üzerinde çıkıyor. Hem dindarım diyor hem bu var. Çok ilginç yani bu çoğul kimlik e, gibi bir yaklaşım var. Gençlerimizin kafası karışık şu anda. Yani, yani kültürel, yani evrensel paralel, dünyadaki evrenle paralel bir ortamda yaşadığımız için e, buna karşı mesela şöyle yapmış. Rusya, e, daha çok Çin, Kuzey Kore bir kuşkucu yaklaşıyor. Yani izole ediyor. E, izole ediyor ve e, bu e, sürdürülebilir bir şey değil. O da bir seçimdir ama yani bu, bunu sürdürülebilir. Kapalı toplum olarak kalarak bundan kurtulmak istiyorlar. Ama bir taraftan da bakıyorsunuz şu anda e, şeyler var. Kapalı toplum oldukları için her an nerede nasıl patlama çıkacağını da bilemeyiz. Bu nedenle biz gene açık toplum olarak ama böyle durumlarda dünyadaki bu küresel gidişte etik değerler dönüşümü yaşıyor olumsuz yönde. Bizim e, bu Anadolu irfanı dediğimiz irfan bu etik değerlerin şu anda şeyi, ilacı. Hatta bununla ilgili Marksist filozof biliyorsunuz Zizek var, Slovenyalı. O diyor ki mindfulness şu anda e, kapitalizmin yeni sığınağı diyor. Mindfulness'da incelediğimizde de ne var? Bir de işte kendini tanımak var, öz bilinç, kendini geliştirmek var.
Hı hı.
Yani bağışlayıcılık, minnettarlık gibi yani bizim değerlerimizi bir nevi yani yeniden inşa etmeye çalışıyorlar. E biz üzerinde oturuyoruz. E ama şu anda anne baba eğitim sistemi e, okulda artık etik değerleri hep şöyle biliniyordu. Etik değerleri okul sıfır altı yaş arasında ailede öğreniyor deniliyor. Ama şimdi öyle gelmiyor gençler, yani çocuklar. Okullarda da etik değerleri öğretmemiz gerekiyor. Bu, bunları öğretirken de tabii yani burada işte e, onların bir şey tarzında, buyurgan bir tarzda öğretmek değil de onların ihtiyacı olduğu için öğretmek. Onların gelecekteki onların yararına olduğu için, orta uzun vadeli e, karlarına olduğu için öğretmek. Bu gençlerdeki şu değişimin sebeplerinden birisi de Google etkisi diye geçiyor. Google etkisi. Google'da her şeye kolay ulaşılıyor. Google'da işte çeşitli sosyal medya kanallarında bunun etkisiyle ciddi bir e, e, kültürel e, modernizm, postmodernizmle dövüştüğü zaman Püriten ahlak yerine hedonistik ahlaka bırak. Yani kapitalist ahlakın Püriten yönü sönmeye başladı. E, e, olumlu yönleri, e, olumsuz yönleri daha çok ortaya çıkmaya başladı. Onun için geleneksel kültürü savunanlar da var bizde bazı. Yani geleneksel kültür de burada yani anakronizmdir bu. Yani kronolojisi bozuk yaşamaktır. Yani alıp gidip sanki geçmişe gidip geçmişi bugüne getirip bugün de yaşamaktır. Halbuki geçmişi bugüne getirmek yerine bugün de durup geçmişin değerlerini bugüne getirip yani bir yeniden inşaya, yani Rönesans'a ihtiyaç var. Reforma ihtiyacımız yok bizim. Yani yeniden esasatı değiştirmeye, nasları değiştirmeye, yani, yani kültürel anaç iskeletimizi değiştirmeye lüzum yok ama e, muhakkak e, bu zamanın kıyafetini giydirmemiz gerekiyor kendi değerlerimize. E, bu e, dünyanın gidişinde burada tabii <clears throat> anneler babalar da <clears throat> çok iş düşüyor. Yani onlar da çocuğum <clears throat> zeki olsun, çalışkan olsun diye eğitim sisteminde öğretiliyor şu anda. Zeki olsun, çalışkan olsun, güzel. E, çocuk zeki oluyor, çalışkan oluyor ama ona sen e, popüler kültürün etik değerlerine teslim edersen bu çocuğu ne oluyor? Zeki, çalışkan ama kısa yoldan köşeye dönmeci bir çocuk oluyor. Ne oluyor? Her şey mübahtır anlayışı oluyor. E, onun sonucunda da ne oluyor? Yasa dışı bir olaya karışıyor. Hapse giriyor. E, iyi bir kimya mühendisi oluyor ama sentetik esrar üretiyor. Yani bu nedenle bizim bu <clears throat> kendi kültürel değerlerimizi, kendi e, kültürümüzü koruyarak modernleşmeyle ilgili ciddi bir şekilde şu anda e, bu, bu, buna ciddi ihtiyaç var. Yani bunu eğer çocuklarımıza öğretmezsek, yani bazen şey var, yani trafik polisi vazifesini yapmazsa, kenara çekilirse, araba kaza olursa mesuldür orada, sorumludur. Şu anda devlet bürokrasisinde olanlarda, eğitim bürokrasisinde olanlarda böyle <clears throat> bu <clears throat> iyi ve doğru şeyleri yapmazsa mesuller. Yani yapması gerekeni yapmamak da bir vebaldir. Bunun için yani eğitim sistemimizde muhakkak böyle e, <clears throat> burada şimdi bilimsel referanslar da çok arttı artık. Karşı görüşler e, de ben çekilmenin bir anlamı yok artık. Hayatta en önemli en önemli şey paradır diyen bir nesil <clears throat> Türkiye'nin geleceğine hizmet edemez. Yani bu, bunu ben özellikle söylemek istiyorum. Ya ama bu kuşak öyle bir kuşak ki bak, ben merkezci, konformist ama sevimli Z kuşağı denilen kuşak.
Hı hı.
Yani bir, bu dediğim gibi kendi çıkarına düşünüyor gibi rahatçı, yani fazla yorulmadan emek vermeden elde etmek istiyorum. Çok sevimli ve e, şeye açık. Yani öyle <clears throat> korkutarak bu gençleri biz <clears throat> düzeltemeyiz onları.
Evet.
Klasik gelenekçi yaklaşımda nedir? Yani bu buyurgan yaklaşacaksın, baskıcı katı tutumlarla onu çocuğunu hizaya getireceksin. Ama şu andaki <clears throat> yeni e, e, bilimsel yaklaşım, kanıta dayalı yaklaşımda da ne var?
Çocukları ikna ve <clears throat> inandırmayla e, bunu şey yapmamız lazım. Çocuklara sağlamamız gerekiyor, gençlere. E, o da nedir? Bak, sonuç bilinci çalışıyoruz biz böyle durumlarda. Mesela böyle fazlaca sanal bağımlılığı olan çocuklara, böyle e, <clears throat> sosyal travmalar yaşayan, intihar girişiminde olan çocuklara terapi sürecinde mesela zarar algısı çalışıyoruz. Yaptıklarının yani sana verdiği zararları görmüyorlar çoğu çünkü. Zarar algısı. Yani <clears throat> şuna benziyor. Bir bataklığa düşmüş, bataklıktaki çamuru sanki miskamber zannedip yüzüne gözüne sürüyor gibi. Gençler o durumda şu anda. Halbuki <clears throat> onlar için onlar onlar için o tehlikeli bir şey. Biz böyle durumlarda öğrencilere kızıp bir de kafasına biz vurup batıralım mı? Yoksa çamur bize de bulaşması ihtimalini göze alarak onları oradan çıkaralım mı? Onun için anne babaların da yapacağı şey çocuklara da böyle baskı, korku, tehdit ve sindirme yöntemiyle değil, böyle iyi davranışlarını <clears throat> pekiştirme yöntemiyle, hatta buna yani karşımıza alıp düzeltmek değil de yanımıza alıp birlikte yürüme yöntemi diyoruz. Birlikte yol alma yöntemi. Bununla yaparsak bu gençleri çok rahat, çok kolay e, kendi e, değerlerimize, kendi kültürel değerlerimize, etik değerlerimize barışık, aynı zamanda da çağı yakalamış e, gençler yapabiliriz. E, bu, bu yasaklayarak bu çağda korkutarak <clears throat> gençleri yönetmeye çalışmak son derece şey yani, <clears throat> yani e, tutmayacak bir yöntemdir. Onu söylemek istedim.
Evet. Ters, ters de tepecektir tabii. Ne kadar farklı aslında doksanlı yılların, e, doksanlı yılların çocukları ile iki binli yıllarınkiler bile oldukça farklı gerçekten. E, çok hızlı gelişti o aşamada, e, kuşaklar da. Tabii teknolojinin gelişmesinin, internetin gelişmesinin de bunda rolü çok fazla. Her bilgiye ulaşılabilir olması, e, da etkili tabii.
Mesela bir, bir etkisi siyasal yabancılaşma yapıyor. Yani şu anda yani psikolojik yalnızlaşma yapıyor. Sosyolojik olarak şiddet, intihar olaylarına götürüyor. Yani kendi değerlerimizle yabancılaşan bir genç nesil yetişiyor. Yani bu arada e, İHA'larımızın, SİHA'larımızın, yollarımızın yerli olması yetmez. Gençlerimizin de yerli olması gerekiyor.
Evet.
Yerel olmayan evrensel olamaz.
Hı hı.
Onun için muhakkak yerel değerlerimizi koruyarak evrenselleşmeyi ve evre, bütün e, bizim değerlerimize insanlığın ihtiyacı var. Bunu gençlere e, böyle bir hedef koymamızda fayda var diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü.
Estağfurullah.
Bugün de gençleri, e, konu aldık. Oldukça önemliydi çünkü geçtiğimiz haftalarda çocukları işlemiştik. Bu haftayı da gençlere ayırdık. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü Sayın Tarhan.
Rica ederim. Estağfurullah. Estağfurullah.
Kolaylıklar efendim. Sağlıkla görüşmek dileğiyle.
Rica ederim. Estağfurullah.
Şimdi kısa bir müzik aramız var sevgili dinleyenler. Sonrasında diyetisyen Derya Zümbülcan'la devam edeceğiz. Çok önemli bir konu, yemek pişirirken yapılan hatalar ve doğru pişirme yöntemlerini konuşacağız. Onu da kaçırmamanız, kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi Seyfullah Sağır sizlerle Bilmem mi diyor.